Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere burgulu, arasında ajurlu olan bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Örneğimiz böyle bakın, burgulu, aralarında da ajurları var. Farklı bir ajur. Şöyle arka yüzü de bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bir örneği için, yani burgu olan yer için 4 ilmek, arasında da 3 tane ilmeğe ihtiyacımız var. Toplamda 7 ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Şimdi bugün sizlere böyle 2 tane burgu, bir de arasını anlatacağım sevgili izleyicilerim. Hemen modelimize başlayacağız. Başlamadan önce YouTube yeni bir uygulama başlattı. Katıl diye videolarımızın altında zaten izlerken çıkıyor. Orada katılıp üye olmanızı istiyoruz. O üyelik için bizler sizlere böyle video çekeceğiz ayrı. Bir de canlı yayın yapacağız haftada bir gün. Orada da işte örgülerden bahsedeceğiz yine. Eğer katılmak istiyorsanız zaten katıl üyeliğini orada göreceksiniz sevgili izleyicilerim. Hemen modelimize başlayalım. Şöyle arka yüzden bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum şimdi. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Bakın arka yüzde tamamı ters. Yine en kolay örgülerden bir tanesi bu. Şöyle sıramı tamamlıyorum. Burgulu, ajurlu bir örgü, şallar, yelekler yapabilirsiniz. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeğimden sonra burada bir tane araşı örüyorum, burgu karışmasın diye. Sonra 4 tane de ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4. Şimdi arasındaki ajur için bakın bir ilmek doladım. 2 ilmeği şöyle kestim. Sonra bu kestiğim ilmeği sol şişime aldım. Diğer ilmeği de onun üzerinden geçirdim. Tekrar sağ şişime alıyorum ve bir ilmek doluyorum. Şimdi burgu için yine 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4. Burası kenar olduğu için bir araşo ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüzde zaten hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece bu kenarlarda birer tane düz örüyoruz. Örneğimiz böyle karışmasın diye. Bu 3 tane olan modelli yerini de yine hep ters örüyorum bakın. Sadece başla ve sonda birer tane düz örüyorum.
İsterseniz böyle ajurla da başlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben şimdi örnek olduğu için hemen direkt başlamak istedim. Yine bakın bir tane burada araşı örüyorum. Sonrasında şöyle 4 tane olan bu ilmeğimin ikisini şöyle çıkardım. Sol şişime diğer ikisini tekrar geçirdim ve burgu olarak örüyorum. Bakın tamamını düz örüyorum. 4. Şimdi bu ajurlu yerindeyiz yine. Bakın yine bir ilmek doladım. 2 ilmeği aynı anda kestim. Sonra sol şişime geçirdim. Buradaki bir ilmeğimi de onun üzerinden geçirdim, bıraktım. Yine bir tane örmeden aldım, bir doladım. Şimdi tekrar burgulu olan yerindeyim. Şu şekilde yer değiştiriyorum 2 ilmek üzerinden ve burgumu örüyorum sevgili izleyicilerim. Ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın bir örneğim oldu. Arka yüzün tamamını ters örerken sizler için örmüş olduğum parçayı görün. Bir örnek daha anlatalım. Şimdi burgunun aralığı olarak yani ben 4 ilmekten yaptım burgumuzu. Sizler 6 da yapabilirsiniz. Arasını da 6 defa arkalı önlü 6 defa da gidip gelip öyle de burgu yapabilirsiniz. Şimdi normalde bakın yine bir tane ters bu kenar olduğu için 4 tane de ilmeğimi düz örüyorum. Sonra bir ilmek doluyoruz. Bakın ikisini bir kesiyorum. Kestiğimi yine bu şişime aldım, sol şişime. Diğer ilmeğimi üzerinden geçirdim. Hiç örmeden aldım, bir doladım. Yine burgu olan yerini 4 tane de düz ördüm. Şimdi devam ediyorum. Arka yüzünde bir düz, tamamı ters. Böyle sıramı tamamlıyorum sevgili izleyicilerim. Bu YouTube'un yeni uyguladığı katıl programı böyle sizlere özel sorularınıza da cevap vermek için bir program uygulanmış. O yüzden katılımlarınızı istiyoruz. Şimdi yine bakın aynı 4 tane düz. Diyelim bir modeli işte yapamadınız, bize sorabilirsiniz. Yine bakın aynı şekilde bir doladım.
2 kestim. Tekrar üzerinden aldım, örmedim. Bir doladım. Yine 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arka yüzü tamamını ters, ön yüzde bir sıra daha burgumuzu anlatacağım ve videomuzu tamamlayacağım. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle ben hemen sıramı tamamlıyorum. Şimdi hemen burgumuzu yapıyoruz yine. Arkalı önlü 6 sırada bir burgumuzu yapacağız. Şu şekilde 4 tane ilmeğimi nasıl daha rahat yapabilirseniz kendinizce öyle yapın burgu işlemini. Yer değiştirdik. Bakın şöyle. Sonra bir ilmek doladım. 2 ilmeği bir kestim. Kestiğimi yine şişime geçirdim. Diğerinin üzerinden hiç örmedim. Tekrar bir doladım bakın. Yine aynı şekilde ve devam ediyorum. Arka yüzün tamamı ters sevgili izleyicilerim. Bu başta ve sonda olmak üzere. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de videomu hemen bitireceğim. Şöyle sıramı tamamlıyorum. Burgularımız ve modelimiz. Şöyle. Bakın. Çok da güzel oldu. İp biraz daha kalın olduğu için daha da gösterdi değerli izleyicilerim. Bakın yeşilden. Benim bu normalde ipim daha ince. Hep örüyoruz işte, bazen söküyoruz. İpler inceliyor bu örnek çıkartırken falan. Oradan da incelmiş olabilir. Bugünlük bu kadar. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.